İçtim, dilim yandı, amanın amanın. Arkadaşlar bugün Efe'ye çok güzel bir yemek hazırlıyorum. Bakın yanında süt de var. Mis gibi yani, hemen onu uyandıralım. Hadi bakalım.
Kaan Bey! Kaan Bey!
Ne oluyor, ne oluyor?
Kaan Bey! Bıktım usandım ya!
Ya niye bıktınız usandınız, ne oldu?
Ya kardeşim bu polisler işini yapamıyor, yapamıyor.
Polisler niye öyle dediniz şimdi?
Ya kardeşim banka soyuldu. Adamlar hiçbir şey yapmadı. Onun üstüne geliyorlar kırmızı ışıkta geçtin diyorlar. Geçmedim diyorum kardeşim, geçmedim ya.
Ya iyi de bunu neden bana söylüyorsunuz, ben anlamadım ya.
Ya bu şehrin siz belediye başkanı sahibi değil misiniz kardeşim? Siz ne işe yarıyorsunuz?
Ya belediye başkanlığı başkasına verdik ki.
Ya kardeşim tamam verdiğinde sen bu şehrin sahibi misin değil misin?
Evet ya tamam, şimdi ne istiyorsunuz siz?
Yardım istiyoruz kardeşim. Şu polislere bir ayar ver ya da sen polis ol ya.
Ben mi polis olayım? Aha bilemedim ki yani, olabilir mi ki?
Ya tabii olur canım benim. Sen belediye başkanlığı yapmış insansın. Polislik mi yapamayacaksın?
Vallahi doğru diyorsunuz o zaman. Tamam, sonra görüşmek üzere, ben bir konuyu düşünürüm.
Kötülerin düşmanı, iyilerin dostu, Kaan Style!
Allah güzeldim. Style pes etmez bu savaş ben Allah. Efe. Ya uyan uyan, ne horlaması ya.
Ne oldu abi?
Ya Efe, ben sana yemek yaptım, bak bak kokla.
Ne oldu ya? Yemek mi yaptın? Ooo, yemek! Aman aman!
Al bakalım, al sütünü de koydum, yemeğin de burada.
Abi burada yenir mi? Oh.
Oh tavayı değil ha. Ya Efe neyse, sana bir şey diyeceğim ya.
Oh. Ne oldu abi ya? Ben çok mutlu oldum bak bir yemeği görünce. Vallahi şu an keyfim şıkır kaşhane.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Sen bugün zil çal duydun mu?
Nedir abi?
Valla Mustafa öğretmen falan geldi, yanında birisi daha vardı.
Allah Allah.
Polisler şikayet ettiler.
Abi Mustafa öğretmen geldi. Yoksa beni okulda şikayet etmiş.
Yok yok, okuldan değil, okuldan değil diyorum ya, polisleri şikayet ediyorlar.
Bir dakika abi, polisler niye şikayet ediyorlar ya?
Ya işte polisler görevini iyi yerine getirmiyormuş. Banka soyulmuş. O sırada polisler ona kırmızı ışıkta geçti diye ceza yazıyormuş falan böyle.
Allah Allah.
Dedi.
Bak sen şu Allah'ın işine he.
Siz polis olun diyor.
Ne olalım diyor abi, ne olalım diyor.
Siz polis olun diyor siz.
Oo, abi benim çok iyi bir fikrim var.
Nasıl? La oğlum 7/24 uyuyacağım ben de hadi bu sefer de ben uyuyorum.
Hayır hayır abi sen polislik yap.
Ha, ne oldu? Sen de gel birlikte yapalım.
Ya iyi tamam abi, şuradan birlikte yapalım. Şimdi polis kıyafetlerimiz neredeydi bizim?
Ya polis kıyafetlerimiz eski evde kaldı da buradan da buluruz.
İlk Fatih Müdür'le konuşmamız gerekiyor mu?
Yani evet, konuşmamız gerekiyor. Sonuçta her şey kuralına uygun.
O zaman polis kıyafetleriyle ilgili konuşalım, bir şok olsun.
Bence oradan alalım kıyafetleri. Ne diyorsun?
E o da olur, tamam o zaman gidelim. Arabamız garajda mı peki abicim?
Abicim o arabaları sattık ya, unuttun mu?
Ya araba kalmadı ama ya.
Ne yapalım? Kalmadı. Yapacak bir şey yok.
Of ya. Allah Allah. Arabasız da bu şehir çekilmiyor abi. Sabah akşam yürü, sabah akşam yürü. Bu ne böyle ya? Yürümekten bıktım usandım ya.
Ya yürü alacak, ne olacak? Spor spor.
Baksana abi korumalar falan bayağı iyi. Herhalde koruyorlar yani artık başkanı. Bakalım abi yukarıya çıkalım.
Evet artık konuları iyi.
Fatih Müdürü! Allah bu ne?
Tamam.
Arkadaşlar bu neymiş ya?
O ne?
Ne bileyim abi şeyim gitti. Fatih Müdürüm! Ne yapıyorsunuz bakalım? Güzel Oo bu neymiş ya? Abi bu ne? Görüyor musun? Bak ya. Oo çok güzel gözüküyor. Pizza mı lan bu yoksa?
Vallahi pizzaya benziyor ha.
Oh.
Evladım benim yemeğimi niye yiyorsun sen ya? Allah Allah.
Ya canım çekti, canım çekti. Göz hakkı, göz hakkı, kul hakkı. Allah Allah ya.
Efe yaklaş bakayım.
Geldim.
Ay ağzın soğan kokuyor. Daha yeni mi yemek yedin sen?
Abi işte müdürüm yedim ya sizin yemeği.
Ya tam da ondan önce de yemek yemişsin. Tok karnına yemek yiyor. Oha ya.
Ya ama müdürüm ne yapayım, görünce dayanamadım. Göz görünce gönül dayanmıyor ya. Allah Allah.
Ya ne oldu evladım? Niye geldiniz? Onu söyleyin siz bana.
Neyse abişim size bir şey söyleyecek müdürüm. Abişim intihar edecekmiş.
Ya Efe ne diyorsun? Saçma sapan konuşma. Ya müdürüm şimdi şöyle bir şey var. Biz bir günlüğüne polis olmak istiyoruz.
Ne? Siz bir günlük polis mi olmak istiyorsunuz? Muhohoho. Lan sizden polis olmaz ki.
Komik bir şey var. İnsanlar sizden şikayetçi kardeşim. İnsanlar sizden şikayetçi. Bunlar diyor hiçbir şey yapmıyor diyor. Belediye başkanının sonu gibi olacaksınız müdürüm, haberiniz olsun ha.
Ya nasıl bir şey yapmıyoruz? Her yerde polisler var. Görevimiz yerindeyiz.
Yani nereden polisler var? Hepsi şehirde şurada bak. Burada içeride herkes böyle oturuyor. Bu ne böyle? Buradaki polisler sahaya çıkması lazım. Bunlar ne böyle bilgisayarın başında? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Tamam, madem siz daha iyi polislik yapacağınızı iddia ediyorsunuz. Olun o zaman, tamam.
Tamam tamam tamam. Kıyafetlerimiz nerede? Nerede? Nerede?
Kıyafetlere bakın şimdi. Bir tane polis arkadaşı yönlendireceğim size, o verirsin.
Tamam tamam. Yaban havadu! Aa komiserim. Merhaba merhaba. Kıyafetlerimi verecekmiş. Abi kıyafetlerimizi verdi mi? Aa elindekilere bakayım. Kıyafetlerimiz mi abi?
Verdi verdi. Al bakalım.
Bakayım. Ooo arkadaşlar görüyoruz mu? Kapalı yok mu abi?
Vallahi kafalık yok Efe. Böyle yüzlerimizi görmeleri lazım.
Ha abi benim silahlarım hazır. Her türlü hazırım yani. Herhangi bir çatışmaya.
Ben de hazırım.
Şimdi abi ne yapacağız şimdi? Polislikte ne yapıyoruz yani? Ne yaptığımızı biliyor musun sen?
Ya polislerde mesela trafik polisleri var. Biz hangisini olmak istiyoruz? Böyle operasyona giden polisler var.
Biz abi biraz insanları denetleyelim abi bence. Soralım insanların derdini, kasını. Ne diyorsun?
Ha, olur bak, güzel olur.
Tamam. Selamun aleyküm kardeş. Derdini tasanı abişime söyleyecekmişsin. Öyle diyor abişim yani. Ben bir şey demedim.
Merhabalar. Benim derdim çok büyük. Daha geçen soyuldu. Hırsız girdi buraya.
Ne? Abi harbiden hırsız girmiş. Baksana hiçbir şey yok.
Evet baksana.
Ben nasıl oyuncak alacağım şimdi?
Efe yani bilmiyorum, buna bir çözüm bulmamız lazım. Peki siz kamera mamera taktırmadınız mı hiçbir yere?
Ya kameraları kırmışlar ki. <laughs> Her şey gitti.
Tamam tamam. Abi şaka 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 abi, şaka yaptım. Kandırdım. Nasıl yani? O zaman peki adamların tipini gördünüz mü?
Valla birisi böyle keko kılıklı, böyle siyah saçlı, değişik konuşan birisiydi. Diğerini tanımıyorum.
İyi tamam. Abi o zaman biz bir ihbar yapalım telsizden olsan. Telsizden geç abi. Böyle birileri görürlerse bize haber versinler. Tamam kardeşim, biz size, ben sana getireceğim eşyalarını.
Doğru diyorsun Efe.
Yürü abi. Bulalım abi bu kekoyu ya. Harbiden bak sinirlendim ha. Kim kime şehrinden şey soyuyormuş ya?
Valla
Hayırdır? Şehrimize güvensizlik oluyor. Büyücünün yanına da gidelim.
aynen öyle.
Allah, büyücü yok. Lan büyücü nereye gitti? Tövbe tövbe. Normalde büyücü böyle yapmazdı. Ne oldu abi, nasıl?
Yukarıda da yok.
Abi gel kapatalım da bari. Büyücünün eşya birisi girmesin yani. Markete gidelim abi. Marketçiye soralım bir şeyler. Gerek var mı?
Tamam bir bakalım market.
Marketçi amca selamünaleyküm. Nasılsın?
Oo evladım hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Marketçi amca bir derdin tasan var mı? Biz polisiz de yani. Polis olarak göreve başladık.
Çok iyiyim, çok iyiyim. Bir derdim tasam yok. Bu arada senin adın neydi?
Efe Berke, Efe Berke amca.
Neyi terke?
Efe Berke, Efe Berke.
He Efe Terke, tamam.
Ya sabır yarabbim ya. Allah Allah, sinirlendim abi, ben gidiyorum.
Neyse burada sorun yok gibi Efe, burası iyi gibi.
Abi şu kekoyu bulsak nasıl olur ya? Nasıl bulacağız?
Vallahi olabilir aslında ya. Ya bilmiyorum ki nereye kaçmış olabilir. Görenler falan var mı sorabiliriz.
Abi evet, görenler hiç var mı diye sorabiliriz yani. Kekolar nerede gezer abi? Sen hiç keko oldun mu?
Ya nereden bileyim Efe, olmadım.
Ha, ne bileyim abi, şöyle gençken keko olursun ya ergenlikte. Ben de ergenliğe girmediğim için sen şimdi keko olmuş olabilirsin yani.
Yok yok.
Abi pompacılar şehrin her zaman dışarıda olduğu için en çok oyunlar biliyordur. Gidelim pompacılara soralım. Selamünaleyküm pompacı. Şimdi sana bir soru soracağım.
Aleykümselam, aleykümselam. Buyurun sorun.
Ya burada keko kılıklı birini gördünüz mü acaba? Sanırım hırsızlık yapmış.
Oo, gördüm gördüm. Eşşoğlu beş kulak benzin çalmaya da çalıştı. Ama biz ona iki tane tokat çektik, bayılttık yani. Sonra sizi göstereceğim falan dedi. Gitti. Nerede biliyor musunuz? Şu portallar falan oralarda bir yerlerde olması lazım. O tarafa doğru gitti yani.
Ha anladım, sağ olun. Eğer görürseniz haber verin, tamam mı? Polis arayabilirsiniz.
Tamamdır. Tamamdır, tamamdır Kaan Bey. Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.
Abiş.
Efendim.
Abiş gel gidelim bakalım. Şu portalların oradan gidiyorlar falan. Aha. Oha.
Aha gördüm. O ne?
Abiş keko sürüsü.
Dur kımıldama.
Polis! Vallahi vururum ha! Oğlum çaldığınız eşyaları geri verin. Oyuncakçıyı soymuşsunuz. Hainler size. Hain herifler.
Hayırdır kardeşim, soymadık diyorsak soymadık yani. Siz neye ne atar gider yapıyorsunuz? Polissiniz diye havalı mı zannediyorsunuz kendinizi ha?
Efe hemen blöf yapmamız lazım. Kamera kaydında çıkmışsınız, görünüyorsunuz.
Kameraları kırdık oğlum, nasıl görünüyoruz?
Karşı dükkanın kamerasından görünmüşsünüz.
Allah kahretmesin ya, kameraları kırmıştık diye hatırlıyorduk ya. Of!
Hemen çaldıklarınızı geri verin yoksa uyarıyorum.
Kardeşim sen var ya buradan bizim anca canımızı alırsın, o da biraz sıkar ha.
Vallahi uyarımı yaptım. Efe hadi dalalım bakalım. Al lan sana.
Lan! Siz kimsiniz oğlum bizim mesanımızda bize meyhatçısı yapıyorsunuz ha?
Asıl siz kimsiniz lan, staj yerinde hırsızlık yapıyorsunuz.
Gel lan buraya, kılık küçük seni bızlık seni ha. Efe misin nesin?
Lan karışma, bızlık deme.
Efe misin nesin? Senin o kafanı koparacağım Efe. Gel oğlum buraya, gel gel. Kaan Style'la sana da göstereceğiz oğlum. Ah lan oğlum, bütün arkadaşlarım öldü.
Al lan sana son kaldın. Ah, al bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Aa.
Bana bızlık diyemez kimse.
Aynen öyle.
Aa.
Aha bak çaldıklarını bulduk.
Tamam işte oyuncaklar buradaymış. İyi iyi. O zaman
İyi de hepsi burada değil galiba, birkaçını satmışlar.
abi işte ne yapalım şimdi yani, birkaçını sattıysa da satmıştır yani. Önemli olan birkaçını bulmamız yani.
Aynen öyle, en azından oyuncakçı biraz da olsa mutlu olur.
Evet yani biraz bir satış yapıp yeni eşyalar alabilir yani. Öyle öyle kendini döndürsün. Ne yapalım abi biz yani çok iyi değiliz yani bu işlerde. Daha yeni polis olduk. Ama nasıl bulduk onları?
Aynen öyle. Ama eğlenceliymiş ha polis.
Evet evet. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Bak kardeşim sana neler getirdik.
Oo, buldunuz mu eşyalarımı çalan kişiyi?
Evet evet bulduk vallahi.
Ya siz cansınız Efe Bey. Bunu size hediye ediyorum. Alın, buradakilerin hepsi size olsun.
Yok yok bak bunları sen sat, kendini döndür, ailene de yemek yap, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Duygulandım. Sağ olun.
Tamam hadi seni öpüyorum canım benim, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Abi vay be, polislik fena bir şeymiş ha.
Vay be.
Bak adamın duasını da aldık.
Vallahi Efe çok havalı ya.
Nasıl ama abiş? Adamları şey yaptık, kekolar da nasıl saldırdı ha? Bana bızlık dedi ya. Çok sinirlendim.
Ya işte Keko işte böyle gel, ağzından gelen geçen söylüyor.
Of ya. Ne yapalım o zaman? Fatih Müdür'ün yanına mı gidelim abi polisi bitirmek için?
Vallahi olabilir, ilk yaptığımız icat söyleyeyim de bence hani diyordu ya sizden polis olmaz diyordu.
Bence de.
Hadi görsün bakalım.
Bence de evet bence de. Vallahi bir utansın kendinden.
Ya bizden nasıl polis olmamış?
Bizden nasıl polis olmamış ha? Bizden tabii ki de polis olur. Görsün o görsün. Şimdi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar gidelim gidelim gidelim. Hop girdik. Fatih Müdürüm! Selamünaleyküm Fatih Müdürüm.
Selamun aleyküm.
Ya polis olmaz dediniz. Yapamaz dediniz ama gittik. Oyuncakçıyı soyan kekoları bulduk. Hepsinin işini bitirdik. Ya!
Duydum duydum. Helal olsun aslanım size. Ben sizden olmaz dedim ama siz beni yanılttınız. Bravo bravo.
Ya işte yaptık ama artık da sıkıldık çünkü bu kadar yani. Bir günlük yapacaktık. Yani artık polislerinize hakim olun bak Fatih Müdürüm. Sinirleniyoruz yani. Abişim her zaman bu şehirde olamıyor. Ben de tek başıma her şeyi halledemeyeceğime göre polislerin iş yani çok iş düşüyor onlara. Ama polisler de gidiyor. Bak hepsi bilgisayar oynuyor. Siz de gelmişsiniz burada bilgisayar oynuyorsunuz. İnsan biraz gezer.
Ya bilgisayar oynamıyoruz. Araştırma yapıyoruz evladım.
İnsan biraz gezer. İnsanların derdini dinler. Bakar. Sahada çalışmak da önemli Fatih Müdürüm.
Doğru diyorsun. Bundan sonra dikkat ederiz. Bu arada kıyafetler sizde kalabilir.
Vallahi mi? O zaman oley be. Aldım onu.
Oo çok güzel. Efe kıyafetlerle var ya. O zaman ben bunu odamda saklıyorum. Hatta yastığımın altında.
Tamamdır. Hadi Fatih Müdürüm görüşmek üzere. Kendinize bakın. Goodbye.
Hadi görüşürüz bakalım.
Abi ya vallahi süper bir iş başardık ha. Ama polis kıyafetini artık çıkardım. Artık polis Efe değilim. Normal Efe'yim yani. Tacımı takayım. Tacımı taktım be kralım. Dostlarımın vardı 5 yıl yeter. Oo bardak dolu. Arkadaşlar.
Ya Efe yine başladın şarkı söylemeye ya.
Arkadaşlar abi şimdi videoyu bitiriyor o zaman. Şimdi hepinizi çok sevdiğimi söylemek isterim. Hadi bakalım abi bitir bakalım videomuzu.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için sağ olun, sağ ve sola bakın. Çok güzel videolar var. Onları izleyebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.